Tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
Merhaba ben Emrecan ve bugün arkadaşlar efsanemiz Roberto Carlos'u çıkarmak için Ümit abiyi çağırdım. Ümit abi gözlerinin önünde gözlerini eriteceğim birazdan, hazır mısın?
Oğlum bak yapma işte ya.
Abi yaptım bile maalesef, yapıyorum zaten.
Adriano'yu sildim, onu da silerim.
Arkadaşlar Carlos bizim önceki top açılımında tüm paramızı bitirmişti biliyorsunuz ki.
Karış.
Bu sefer 3 kuruşluk adama fazla para vermeyeceğiz ama yeni efsanemiz olacak. Sakin ol abi, yanında değilim, dövemiyor şimdi ha. Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Konuş.
Vuramıyor şimdi. Aksaray'ım ben buradan tam.
Doğru konuş.
Evet Ümit abi, video kaç dakika gelir?
25.000.
İnandın mı sen buna? 25 bin izlenmiyoruz biliyor. <laughs> Şaka şaka, 75 bin izliyoruz abi. Arkadaşlar bu videoya en az 20 bin like bekliyoruz sizlerden. Şimdi hiç uzatmadan top açılımına ve Roberto Carlos'un yeni efsanemiz olmasına hazırız. Ümit abi bir konuşma yapacak, bakalım. Bak başlayalım.
Bay bay.
Ne bay bay. Evet arkadaşlar, Ümit abi.
Kardeşim.
Neler çıkarayım sana ilk toptan mesela bu Spanish liginden?
Bak kardeşim.
Heh, bunu söyle bana, bunu söyle be. Bana bunu söyle.
<clears throat> Adriano'nu sildim.
Tamam.
Roberto Carlos'u çıkartma bak.
Gel abim bak, gel bak gel. Gel. Bak bundan sonra.
Ya önce 101 level diyorsun.
Burada 101 levo'yu bir al. Öf ya.
Benim buraya param yetmedi biliyor musun?
Nasıl ha? Orada devam ediyor değil mi?
Tüm paramı Carlos'a harcadım.
Güzel. Şimdi Carlos'u tek de çıkarayım mı abi?
Bak ağlarım oğlum, yapma ya.
1 3 7.
Hayır, çıkmayacak.
İmkansız zaten de deneme olarak açıyoruz da. Evet. Şimdi 9, bir top açtık. Artı 9 açıyoruz, 10 top. Ümit abi.
Bilmeyenler için stadın etrafı beyaz yanmazsa legend değil. O yüzden hemen atlayabiliyoruz.
Aynen.
Bakalım.
İşte bu. Hayır ya. Kırmızı yanarsa.
Ama burada senin kankan var.
Kırmızı yanarsa Carlos kim?
Kardeşin Fernando Torres.
Allah Allah, benim amatör geldi, o geldi.
Lütfen o gelmesin. Lütfen o gelmesin. Aga be.
Torres. Fernando iyi mi abi overall'ı?
Neden çocukluğuna 98 la.
Ama bu genelde kötü oluyor. Aa, ama bu en sevdiğim hali. Tamam güzel.
Atletico hali.
Torres güzel. Fernando Torres geliyor. Yanında da Gerard Moreno geliyor. Ve devam ediyoruz. Ümit abi.
Kardeşim.
Levo'yu çıkarayım mı sen? Ne varmış üzerinde? Phenomenal Finishing.
Levo. Bak Levo da mükemmel. Stoper Araujo da mükemmel.
Bak Levo benim hareketi yapıyor. Ben onun hareketi yapıyorum. Görüyorsun.
Ama sana Kubo gelecek. O var ya, yeni efsane olabilir biliyor musun?
İzle.
Oh!
İzle. İzle. İzle baba.
Kubo. Hadi oğlum ver şu armda Kubo'yu.
Hadi Levo.
Kubo.
Lewandowski.
Totemimizi yaptık, çıkardık Lewandowski'yi. Robert Lewandowski. İşte bu diyoruz. Kaç oluyor abi bu?
101.
101 Lewandowski. Oha, ilk defa oldu bende. Ve yanında da Gimenez geliyor stoper.
İyi.
Lewandowski, işte bu be. İşte bu bebeğim. Bir de üstüne sana, bir de üstüne Carlos şoku Ümidi'ye.
Carlos sen bari çıkma abim lan.
Bir de üstüne Ümidi'ye Carlos şoku.
Carlos sen bari çıkma abim.
Pıtı pıtı pıtı. Lan oğlum lan oğlum lan oğlum lan oğlum.
Diren Carlos. Geçen Emrecan en sonki Carlos'ta bütün parasını yatırmıştı. <laughs> Son toptan çıkmıştı. Yine öyle bir performans bekliyorum.
Peki bana bir kere bas der misin?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Rica.
Hayır.
Lütfen.
Kardeşim şurada ligin bitmesine bir ay kalmış. Ben sana niye Carlos çıkarayım ya?
Sana o zaman bir Araujo şoku yok mu?
İyi buraya harca paranı harca.
Ama bize para bitmez. Modric lan.
Al sana Luka Modric.
Modric kim biliyor musun?
Kim kardeşim?
Arda Güler'in kankisi. Ya hayır ya.
İşte bu act the fool.
Roberto'yu almamız lazım arkadaşlar. Bu arada Barcelona yeni forması çok güzel ya. Roberto.
Roberto gel.
Hadi oğlum, sana ihtiyacımız var. Yeni efsanemiz olabilirsin. Hadi Roberto.
Doğru.
Ümit abi senin Roberto çıkarmanı istiyorum ya.
Hayır oğlum biz Kakaleita'ya dokunuyoruz mu ya?
Dokunamazsın çünkü siliyorum hep sende. Tek toptan. Hayır be. Ümit abi bir tane tek top aç daha.
İşte bu, işte bu.
Bir tane tek top aç.
Nak nak.
Puh. Sönmez reis tükürüşüyle açtık.
Çok top var ya.
Çok.
Oo.
Bana bir kere bas der misin?
Demeyeceğim.
Demeyeceğim dediğin için bastım. Ya. O zaman totemi bırakıp başlıyoruz arkadaşlar. Roberto Carlos 2023 El Pesico'sunda Fırtına Gücü'nün yeni efsanesi olarak geliyor. Roberto Carlos geliyor. Biz açıklama yaparız. O gelir. Roberto Carlos. Roberto. To. To. Ümidi'nin gözleri artık bunları görmek istemiyor. Gözleri kanıyor. Roberto Carlos geliyor fırtına gücüne. Efsanemiz Carlos, hoş geldin. Yeni efsanemiz cücemiz. Hoş geldin kardeşim. Bu Beyaz Şov'a katılan halim abi. Ümit abi.
Oğlum sen benim kardeşim değilsin.
Neden abi, ne yaptım la? Ne yaptım?
Harcama paranı.
La sana ne abi?
Haftaya harcarsın.
Öyle mi diyorsun? Yok mu önemli bir şey?
Aynen.
Güzel bir şey burada.
Ya kim var? Takımda herkes var oğlum.
Ya ben şuradan bir şey Araujo istiyordum ya. O zaman Araujo korkma takımı güçlendireceğim diye.
Boş ver ya. Onun yerine şu haftanın takımlarından aç, ne güzel basılmış. Oho.
Şşş, Ümit abi sessiz sakin ol da Araujo'yu alıp gideceğiz dedim sadece. Başka bir şey demedim. Araujo hadi gel oğlum. Araujo. Araujo.
Ya Buna.
Aro! Hayır ya, güzel, kim bu?
He?
He?
Conan.
He?
Bu kim oğlum?
Sen kimsin ya?
Yok.
Bu kim ama?
Çöp.
Bu ne ama?
Tam sizlik. Kardeşim haftanın takımına baksana ya kimler var.
Nerede haftanın takımı?
Ha şu yeşil olanlar.
Brickot Stars.
Bunu açamam. Ha şu yeşil olanlar solda solda.
Hani ha.
Evet bak 99 Haaland var.
Haaland'ımız var. Toni Kroos lazım bana.
Schmeichel var. Var mı Haaland'ın?
Toni Kroos lazım. Toni Kroos. Yok, Toni Kroos da lazım değil.
Kaleci Schmeichel var.
Aynen Schmeichel lazım bana. Toni Kroos değil.
97.
Doğru. Ranch sos. <laughs>
Ne kadar komik ya.
O arada iyiymiş lan o sağ bek.
Bana ne abi sağ bekte. Aha.
Aha.
Eric Garcia.
Oy 95 stoper.
Ya ama bana buradan bir Schmeichel gel. Ama benim kalecim iyi ya. Ama Schmeichel'ı seni çıldırtayım.
Schmeichel bendeki babasıydı bu arada. Bu Armut oğlu.
Ya he.
Evet oğlum.
He.
O legend mi? Baksana Schmeichel'e.
Haftanın takımı artık sınırsız mı açılıyor?
Evet.
Abi niye bana açtırıyorsun o zaman?
Yeni oyun çıkacağı için. Oğlum işte hepsi basılmış hazır işte. Yedeklerini falan güçlendiriyorsun ya da harcama diyorsun paranı sana.
Harcamıyorum zaten ya. Ben burada aracı alıp gidiyorum dedim sana zaten. Hadi bakalım aracı alıp gidelim biz.
Vermeyecek. Oha. Yok yine mor yandı. Oy ama çok iyi.
Aha. Alex Garcia bir daha Rüdiger güzel.
Rüdiger.
Bende var ama
Rüdiger 97'yi görüyor.
son top değilse ibneyim. Kadromuzu yapıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırtına gücünün yeni Ümit abi bence şu an kurduğum en güzel kadro değil mi? Güncel anlık olarak.
Kardeşim yani son bir aya hayvan gibi girdin.
Yemin ederim arkadaşlar, şampiyonluk geliyor zaten.
Nerede mi?
İnanamıyorum. İnanılmaz bir kadro oldu. Mbappe, Lewandowski, Messi, Kaka, Matthäus, Guardiola, Carlos, Beckenbauer, Ruben Dias, efsanemiz Molina ve yeni efsanemiz olacak Martinez'den 3021 kolektif gücüyle ve 100 takım ruhuyla El Pesico'ya devam edeceğiz. Ümit abi teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek kardeşim, yine sinir ettin beni.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ümit abi kanalında görüşürüz. Bay bay.